Merhaba, bugün çok heyecanlıyım. Uzun zamandır konuşulan, hayal edilen bir projeyi gerçekleştirmenin heyecanını yaşıyorum. Mesleğe yeni başlayan meslektaşlarımız birçok zorlukla karşı karşıyalar. Büro açmak istediklerinde de dağ gibi sorunlarla uğraşıyorlar. İşçi avukat olarak çalışmak ise bambaşka zorluklar taşıyor ve bu mesleğin ruhuna çok da uygun değil zaten. İşte bu yüzden Cumhuriyet'in doğduğu, hukuk devletinin ilk adımlarının atıldığı yerde Ankara'nın merkezi Ulus'ta genç meslektaşlarımız için yaklaşık sekiz bin beş yüz metrekarelik bir çalışma alanı yaratıyoruz. Bu alanda ilk bürolarını açacaklar meslektaşlarım. İlk dava dosyalarını alacaklar. İlk hatalarını burada yapıp ilk başarılarını burada kazanacaklar. Meslek üstadlarımızın deneyimlerinden faydalanabilecekler. Ortak çalışma alanlarını, toplantı odalarını kullanabilecekler. Hukuk kütüphanesinde her soruya cevap bulabilecekler. İhtiyaç duydukları tüm altyapıya sahip, birlikte zaman geçirebilecekleri sosyal donatı alanlarına sahip olacaklar. Ve yıllar önce bu iş yanında usta çırak ilişkisi içerisinde mesleğe başlamış üstadlarımız gibi mesleğe ve hayata daha rahat tutunacaklar. Bunların yanı sıra yurttaşlarımız da bu bina sayesinde gelincik, adli yardım gibi baromuzun kamusal hizmetlerine daha rahat ulaşabilecekler. Bu projenin heyecanını İlk Bürom adı ile size duyurmaktan büyük bir mutluluk duymaktayım. Ve on dört Temmuz'da yapacağımız açılışa tüm meslektaşlarımı bekliyorum.